Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şarkı söyleyen Brainrot'lar oynuyoruz. Arkadaşlar, ben bu videoyu çekmeden önce birazcık aldım, kastım yani Brainrot. Şimdi bugün sizlerle birlikte oyuna devam edeceğiz. Galiba yeni özellikler gelmiş. Arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Mesela şu yumurtayı alalım. Hemen bunu aldıktan sonra git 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 bunu buraya koyalım. Bugün sizlerle birlikte bunu da alalım hadi. Bugün sizlerle birlikte bayağı para kasacağız. Bayağı bir Brainrot almaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi bunu da buraya koyalım. Şöyle. Bugün bayağı para kasabilirsek güzel olacak. Arkadaşlar, videoyu beğenirseniz sevinirim. Bir de bu videonun ikincisini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir 10 like gelirse devamını çekeceğim videonun. Ne geldi? Garambalam geldi. Tamam, güzel. Bu 4 dakika var arkadaşlar. O kadar nasıl oluyor ya? Şimdi siz yoruma yazın. Nasıl bu oyunu ilk defa oynadığım için taktikler verebilirsiniz. Ya da ne bileyim para kasma falan, hangi brainrotlar daha fazla veriyor diye taktik verebilirsiniz arkadaşlar. Öyle taktikler verirseniz sevinirim. Şimdi devam edelim. Şuradan şunlar kötü mü arkadaşlar? Ben bunları alıyorum da siz yorumlara yazın. Bakalım şimdi. Nadir yumurta diyor da şimdilik almayacağım. Bundan alalım. Bu güzel mi? Yorumlara yazın, ben bunları böyle alıyorum da. Aa, onu alamıyorum. Hemen şöyle gidip bunu nereye koyalım? Bunu da şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Oraya yerleştirilmiyormuş. O zaman buraya koyalım. Arkadaşlar, bu videonun ikincisini de çekebiliriz. Beğenirseniz tabii videoyu. Tamam, devam ediyoruz. Bunu da alalım. Oo, 10 binlik geldi. Keşke paramı onlara harcamasaydım. Bunu alsaydım. Bu kaç? 3 dakika var. Tamam. Az kalmış. Şimdi bunu nereye koyalım? Eğer like atarsanız ve abone olursanız diğer videoda daha çok gelişeceğiz. Ne çıktı? Boneca Ambalabu. Güzel. Ondan sonra buradan şunları alabiliriz. Arkadaşlar, bu videoda şu yeşilleri, yani şu 100.000 falan, bunları almaya çalışacağız. Hedefimiz o. Şöyle devam edelim ve 2 saniye açalım hemen. Oo, Şu Bonek ama bu şimdi az önce bana geldi ama güzel. Arkadaşlar, gelin diğer baselere de bakalım. Burada biri yok. Tek bu var bir de. Şöyle şunlar var işte, güzel. Ondan sonra buraya bakalım. Burası da küçük şeyler var. Orası da güzel. Hemen şuraya da bakalım. Bunların arsası sanki. Arkadaşlar, ben bir sürü Brainrot. Durun bir dakika. Şöyle gidelim. Git git git. Arkadaşlar, ben bunları silmek istiyorum bak. Tun Tun Sahur, Cappuccino Assassino falan onları silmek istiyorum. Arkadaşlar, onları nasıl sileceğim? Yorumlara yazın lütfen. Bakalım, nadir yumurta falan geliyor. Kötü onlar bence. Güneş ışığın dikkat et, yanmayın. Ne geldi ki böyle? <gasps> Arkadaşlar, buna bakın. Ama param yetmiyor ya. Acaba bu yanına gidersem ne olur? Hadi yanalım. Git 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 git. Git git şunun yanına git git gideceğim. Arkadaşlar, yine küçük bir hatırlatma yapıyorum. Abone olun kanala. Hedefim bir bin ya da 100 falan olmak. Bana destek verin lütfen. Arkadaşlar, şöyle git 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 git. Steal a Brainrot'ta da 10.000 abone olsam o Orcalero, aman Orcalero diyorum. Orcalero arkadaşlar çaldılar. Ben de şey o benim Orcalero'mu çalan adamlar, ben de Rhinoceros Turbo 3000 aldım. O bir de Girafa Celeste falan var işte, Coco Fanta falan da en son iki videoda iki tane çalmıştım ben. Siz de baktıysanız görürsünüz. İşte böyle devam ediyorum ben de. Oo, bir şey düştü. Yo. Aa, ateş gelmiş arkadaşlar. Bakayım. Evet, ateş gelmiş. Chimpanzini Bananini. Güzel. Bir de 4, 3, 2, 1 geldi ve açalım. Hadi bakalım ne geliyor. Hadi Udin, Orcalero, Orcala falan geldi. Ya, la, la, la. Tamam, güzel o da. Aa, arkadaşlar. Bunu alacağım. Güzel şeyler geliyor. Hemen şunu da şöyle şuraya. Oo arkadaşlar. Binli paraları çıktı bu. Güzel. Mesela bakalım. Arkadaşlar, o gitti. Onu alacaktım ya.
Hadi bakalım şimdi. Arkadaşlar bunu alayım mı? Hadi alayım sizin için. Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynamak istiyorsanız, bulamıyorsanız Roblox'ta falan, adı videonun sonunda yazacağım ben. Oradan bakıp girebilirsiniz. Bu oyunu sevdim. Arkadaşlar diğer videolarımda abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için çekiyorum. Bir tane videomda söylemiştim, böyle Roblox'a girmek bayağı zor arkadaşlar. Hadi bunu da alalım. Bu da güzel. Bunu da alalım. Alamayacağım zannettim bir anda da ondan yaptım. Bunu şöyle koyalım. Bir sürü mor yumurtamız oldu. Şimdi Robux'um da kalmadı ki. Robux'um olsa alırdım. Şimdi bakalım şimdi. Buradan aç aç aç. Hadi güzel bir şey gel. O din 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 durma din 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 ya garam maram geldi be. Hadi bunu da açalım şimdi. 5. seviye oldum arkadaşlar. Ve bu videoda amacım tabii ki de arkadaşlar. Videoda amacım bir 7 seviye falan olmak istiyorum. 7 seviye olsa sevineceğim. Boneca Ambala bu geldi. Güzel. O sırada bize şu yumurta açana kadar bize gezinelim şöyle. Keşke bir de hedefim videonun başına demiştim bir 50 bin ya da 40 bin olup şu hani en güzel yumurta gelmesi gelip de onu almak istiyorum. Arkadaşlar bunlar çok yer kaplıyor. Ben bunları nasıl sileceğim ki? Bak bunlar silmiş mesela. Bak bunu bak. Ben mesela şu bak bunu alıyorum. Bunu mesela böyleyken silemiyor mu? Ha, ile bunu böyle koymam mı gerekiyor arkadaşlar? Ne oldu? Onu yok, gerek yok şimdilik. Hemen şöyle bakalım. Şu an 5 seviyeyim. 36 saniye doğru. Aa bu. Şöyle açalım. Hadi. Dur güzel bir şey gel. Raman ne? Garam maram. Ha. Ben bunu tuzluk diyorum. Aa güzel bir şey geldi. Yes, param da yetiyor. Hemen bunu da koyalım. Şöyle bunu da tam şuraya koyalım. Yerim yok. Buraya. Bu da bir dakika sonra açılıyormuş arkadaşlar. O zaman keşke bu oyunda parkur olsa mesela şöyle yumurtalar açılana kadar. Aa efsanevi yumurta geldi. Ne geldi? Keşke onu alabilsem. Bakayım benim kaç para mı? O kaç paraymış ona bakacağım.
Uuu, 750 milyon. Ben kime açacakmışım şunu? Hadi güzel bir şey gel. Udin din din numa din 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 geldi. Yey, güzel. Başka bakalım. Arkadaşlar var bunlar açılana kadar ben de bir durdurayım. Arkadaşlar o zaman ben bunları süresi gelene kadar şey geleceğim, ben bunların süresi dolsun. Hep birlikte açalım. Evet arkadaşlar, bu geldi. Bakalım ne gelecek. Üçlü ne? Arkadaşlar bu ne ya? Böyle bir şey Brainrot mu vardı? Trip tropa torpa trip batır o bence. Arkadaşlar ben bir de bunu aldım. Bu geldi. Oha, bu ne? Param yetseydi keşke, 1 milyon. 1 milyon galiba. Şimdi bunların da süresi gelene kadar, bunun süresi gelsin, geleceğim. Evet arkadaşlar, bir tane kaza böyle oldu. Yani Roblox'a girilmiyor. Bir şey mi oldu anlamadım ki. Arkadaşlar. Bir tekrar deneyelim. O zaman bir dahakine deneyelim artık arkadaşlar. O video bu kadar olsun. Görüşmek üzere o zaman. Bye.